Devam et kızım.
Tamam. Yatıyorsun, çok güzel.
Al bebeği al. Şimdi nereye gidiyorsun? Hayır hayır, bu taraftan git. Ya şuraya gel. Koy bakalım Newt'i oraya. Nereye gidiyorsun? O kapıyı açmak için Newt'i takmak lazım şeye. O güç yerine. Bebeğim geri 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 gel. Hah, şuraya Newt'i koy bakalım. Evet. Geçelim içeri bakalım buralarda ne varmış. Gir bakayım aşkım. Yok, orası değil, orası değil. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Gir içeri gir.
Girdim.
Aç bakayım, orada bir kapı var. Aa, al onu, al, al, al. Evet. Arkadaşlar buralarda takılmıştık. Sonra biraz araştırdık, öğrendik.
Evet.
Bu al onu, kapıya koyacağız.
Rüya.
Git aşkım şu kapının altına koy. Heh, kapıyı tutsun. Heh, güzel. Newt'i al şimdi. Evet, bak kapı kapanmadı. Şimdi git. İçi, şu kapıyı aç bakayım aşkım. Evet. Newt'i şimdi oraya koy. Güçlendireceğiz. Şuraya kızım, yukarı. Heh. Koy.
Koysana.
Kızım önce Newt'i al. Heh. Koy aşkım. İşte bu. Şimdi ama orası yetişmiyor. Ona bir tane daha şey güç kaynağı bulmak lazım. Gir bakalım. Şuradan çık. Hah, oradan gir aşkım içeri. Gir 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 gir. Aç o kapıyı bebek. Oradan bir güç kaynağı al. Bak o şunu alacaksın. Şunu şunu. Al oradan bir tane. Heh, onu al aşkım. Deminki yere gidelim bebeğim. Geç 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 geç. Deminki yer, deminki yer. Deminki yer. Bak burası. Heh, karşı. Koy aşkım onu, şimdi güçlendireceğiz Newt. Gir içeri. Altına koy. İşte bu. Kendine geldi.
Oradan gidecek.
O hareketlere ke.
Help me. Help me.
Ne diyor? Nereye gitti? Newt'i bulalım hadi.
Mama mama mama.
Çık yukarı çık.
Çıkamıyorum ki.
Ya buradan odadan çık. Oraya değil.
Help me.
Onu kastetmedim.
<laughs> Şaka yaptım.
Bu odadan çık. <laughs> Şurada geri gel. Bu taraf bu taraf kızım. Oraya girdik ya. Dışarı çıkacaksın ha. Çık buradan bebeğim. Allah ne oluyor?
Eve koyuyor artık.
Bir şey olmaz, çık çık çık. Geç bakayım şöyle. Bu tarafa bu tarafa git bakalım, etrafı keselim. Etrafa bir bak bakayım. Newt nerede? Gel şöyle. Sen ver bakayım babaya. Newt nereye gitmiş ya?
Dolaba atsana. Dolaba bak. Dolaba gelsene içeri.
Aa, var burada.
Tamirci bu.
Asansör tamir etmesine yardım et diyor. Bakalım nasıl yardım edecek? Allah ne oluyor? Sakin, bir şey yok.
Ben biliyorum baba.
Bir saniye bebeğim.
Bir şey. Tornavida falan mı versek bunu?
Tabii bir daha olmaz ki.
Olmaz mı?
Yok.
Bunu istemiyor. Bir yerlerde İngiliz anahtarı. Ha şurada şurada.
Bu işte.
İngiliz anahtarı var.
Bak al.
Bunu alalım.
Ben yapayım mı?
Yap bebeğim. Ver bakalım anahtarı ona. Bakalım ne olacak. Ha gitti. Nereye gitti yine?
Tam etiyor şimdi.
Azıcık uzaklaş. Görelim etrafı. Geri gel, geri gel. Tamir ediyor galiba. Evet. Ha, geldi.
Gelsene.
Ne diyor?
Tuşun bas.
Bas bak. Olmadım. Ha ne lazım?
Bidon lazım.
Yağ mı lazım yine?
Evet.
Ha tamam, yağ bulalım kızım. Yağ vardı orada. Köşede bak ileride. Devam et, devam et. Kafayı kaldır. Ha buldum mu? Yerde miymiş? Tamam.
Nerede görmüyor musun?
<laughs> Görmedim.
Aa, üç şunu yut yut.
<clears throat>
Yut sana. İşte. Gibi.
Oh! Geğirdi.
Ya çok ayıp.
Şimdi ne yapacağız? Açmayı dene bakalım. Açılıyor mu? Düğmeye bastın mı?
Bir şey yazıyor.
Ne lazım? Çekiç mi lazım şimdi?
Çekiş.
Onu bulalım. Neredeymiş? Ha şurada. Şu mu? Bir şey gördüm sanki. Yok, çekiç yok. Yine o şeylere git. Yağın olduğu yere git bakayım. Orada bir çekiç mekiç buluruz belki.
Ya oldu mu gideyim?
Ha, buralara bak bakayım. Çekiç var mı?
Asker oldu.
Ya bu çekiç nerede var acaba ya?
Çekiş. Çekiş dayı, çekiş dayı, çekiş dayı.
Burada mı var? Tornavidalar bilmem neler. Çekiç nerede?
Orada.
Ha buradaymış.
Çekiş dayı. Ver bakayım. Ben.
Tamam bebeğim.
Hayır.
Bu değil miymiş?
Hayır bu işte.
Ha benim çekiç nereye gitti? Ha burada.
Ben.
Evet, çekici de aldı.
Hadi artık. Hadi.
Bağırma kız, korkutacaksın robotu.
Aşağı düşer.
Islık da çalıyor. Bak şuna sen.
Good. Basayım bari.
Ha geldi asansör, tamir etti.
Bas.
Ne diyor?
Çekilsene.
Ne diyor? Asansörü kullan. Kullanalım bakalım.
Piu. Goodbye. Bebişko.
Ne oluyor ya? Oo, ortalık karışıyor yine.
Bye bye. Gittik geldi.
Laboratuvar diyor. Meraklı gözlerden uzak gizli bir bahçede bilgeler tarafından korunan Carcosa'da bir sığınak. Hadi bakalım.
<laughs> Aç şu kapıyı, aç.
Neredeyiz biz? Devam edelim bebek. Aç aç. Girmiyor. Çıkmıyor. Aa, olmuyor mu? Gidelim başka bir yere gidelim. Ha.
Selamünaleyküm. Akip selam.
Etrafı keşfedelim. Ha, tak bakayım onu robotu. O, oraya takılmıyor mu?
Tak bak.
Ha, vanayı çevir bakalım aşkım. Ne oldu ya?
İşe geldi.
Robot içeri mi girdi? Tamam, kapıyı açmayı dene bebeğim. Kapı. Robotu oraya takacaktık herhalde. Soket mi? Ne soketi ya?
Selam, sen nereden geldin? Selamünaleyküm Robert.
Newt'u yerleştirdik, evet.
Siz nereden geldin?
Aç aşkım, kapı açılıyor mu?
Ya baba O geldi.
Wow. O kendisi geliyor zaten o.
Ben biliyorum.
Ortamı kes. Şuraya bir bak bakayım, orada ne var? Aa, bebeği bu şekilde mi yapıyorlar o büyülü bebeği? Wow.
Bu.
Evet. Burada çiçek mantar suluyor.
Vallahi.
<laughs> Evet.
Mata mı? Yazık.
Hadi gel.
Bu.
Hı. Hayır, ne yapıyorsun? Aa, ne oluyor?
Kızdı bize.
Oo.
Kızdı.
Newt'i çağır diyor.
Niti. Niti.
Aa, çiçeği toplayacağız. Newt.
Niti.
Al Newt'i, Newt'i al. Sen ne yapıyorsun ya?
Çiçek.
Dur, sana ihtiyacımız var. Getir bakayım onu. Allah.
Robert. Arkana baksana. Arkana dön.
Çiçeği nasıl toplayacağız? Newt nereye gidiyor ya?
Dur dur dur. Takip edelim. Aa.
Ya bu da hala çiçek suluyor ya.
Yazık ya. Aferin Not.
Sen git git o çiçeğin yanına git bakayım. Git bebeğim o çiçeğin yanına.
Değil mi?
Bir daha almayı dene bakayım.
Atma atma.
Ver bakayım sen bana buradan mı?
Kızdı bize. Not hadi gel. Not.
Ya
Aferin sana. Not.
çiçeği nasıl toplayacağız ya?
Atsana onu. Arkanı döner misin? Evet.
Ha bak, Newt hallediyor işi ya bu sefer.
Ben söndürdü.
Evet.
Aa.
Ha, aldık.
Evet.
Bir saniye bebeğim.
Sıra bende.
Tamam bebek, your turn. Al hadi al. Şuna mı koyacağız? Şuna koy bakalım ha.
Hayır. Onu değil.
Buna bebeğim. Hayır, o kırmızı olacak. Buna.
Nasıl?
Bak şuna koy bakayım. Az önce ben baktım haritaya. Gel bakayım. Şu kırmızıyı da aç. Tıkla bakayım ona. Bir şey oluyor mu? Ha, şarteli varmış. Evet. Dur bakalım.
Şu şeyin de bunun da şalterini aç bakayım kızım. Evet. Bir iksir yap diyor.
Evet, evet. Doğdu bakayım.
Ne oldu? Dur bakalım. Şu şeyi çevir.
Bana
Karışımı hazırladı. Çevir bakayım aşkım onu. Oluyor galiba. Ha bak. O oluyor.
basayım bari. Bir onu alayım.
Dur bebek daha bir olsun. Ha. Doldur bakayım onu. Ne oluyor? Ne oluyor? Oo. Yine bebek mi gelecek acaba? Ne oluyor? Aa iyi değil aşağı. Allah seni.
Yuttu bize.
Yok yok. Saklandık biz.
Bebek kafa bun.
Ha, hoş geldin bebek.
Bebek adı bunu kızarım.
Bebeği besle bakalım. Ya öyle bebekle öyle konuşulmuyor ya. Seni tatlı bebek, seni cici bebek. Ne oldu? Sen mi kırdın?
Dur bir şey.
Bebeğim ne yapıyorsun?
Bunu besliyorum işte.
Önce bebeği besle diyor bebek.
Dur.
Süt şeyi versene o iksirini.
Veriyorum. Al.
Hah. Ver bakalım. Bebeği top ne diyor? Mıknatıs gibi oldu. Ha, at bakayım.
Nereden? Tuş. Tuş nereden basacağım ki?
Sana ver bakayım babaya. Baba bir olayı çözsün, bir anlasın bakayım ne oluyor ne bitiyor. Aha, ama anahtar.
Ay.
Anahtar. Bu ne?
Önce kilidi aç.
Ha, hangi kilidi?
Ben sana göstereyim mi?
Bir saniye. Bir saniye aşkım.
Buysa gördüm. Pembe pembe. Yürü bakayım.
Kütüphane kapısının kilidini aç. Mutfakta ara diyor. Aa, mutfakta arayacağız.
Buradan.
Kütüphane kapısının kilidi. Şu vanayı bir alalım bakalım.
Bana mı? Bana alın bari.
Evet.
Aklım geldi.
Vanayı çevirelim.
Oo, aklım geldi. <laughs>
Ha, ne oldu? Bizim kara kedi de orada.
Bam.
Dur dur dur.
Dur.
Şimdi anladım. Bir saniye dur dur dur. Şimdi bak biz buna bu şeyi vereceğiz. Sihirli sütü, iksiri vereceğiz. Tamam mı? O zaman bu metal özelliği oluyor ya kızım.
Ben.
Metalleri çekiyor ya. Ah gel bebek dur. Heh. Onu çekerken de buraya sokacağız onu. O da o yüzden anahtarı çekecek getirecek. Hadi be. Hadi. Hadi bebek.
Ver bana.
Geç kalmadıysak dediğim gibi olacak. Özelliğini kaybetmezse metal çekme özelliğini çekip bitecek.
Çekmiyor.
Geç kaldık ya, bir saniye.
Baba ben.
Ben ayarlayıp sana vereyim, tamam mı?
Lütfen.
Tamam, sen yapacaksın, dur. Ayarlayayım. Önce bak bebeği buraya aşağıya bırakalım.
İyi.
Zaman kaybetmemek lazım, tamam mı?
Evet.
Sütü verir vermez oradan uçması gitmesi lazım, tamam mı?
Ver bakayım bana.
Bak tamam. Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bebeğe sütü veriyorsun, hemen vanayı açıyorsun.
Tamam baba.
Ondan sonra o anahtarı metal çekecek.
Bana.
Kızım altında olacak ha.
Gitti.
Bu sefer olacak. Bak bakalım çekiyor mu?
Çekiyor.
Evet işte böyle dediğim gibi. Al bakalım anahtarı.
Ya bak sen değilsin.
<laughs> Ne çekil şuradan ya. Aç bakalım.
Not.
Evet. Burada ne diyor? Kara kediyi takip et. Kara kedi nerede ya? Aha. Ta burada.
Merdiven lazım. Ben bulamam merdiven.
Evet. İyi bakalım.
Çıktık.
Burada ne yapacağız?
Ay.
Ne oldu?
Dur yeni indim ben. Bir çık. Çıksana. Çıkamadım.
Dur bakayım sen ver.
Bir şey lazım.
Babaya ver bakayım. Baba halledecek, çözecek şimdi. Çık diyor, in diyor. Çık diyor, in diyor. Bakacağız şimdi. Şimdi bir kere kara kediyi takip et diyor, tamam mı? Kara kedi, bu kapı ne? Kilitli.
Bunu.
Bunu aha. Bak. Burada bir şey var.
Bu ne? Bir şey oldu. Sildi.
Kitabın altında da bir şey var mı acaba? Yok. Bu ne ya? Newt ne yapıyorsun sen ya? Ha, burada da varmış. Yukarı giden bir yol buluyor. Bulacağız şimdi. Bunu buraya getirme. Abi bebek de orada. Ha, dur. Merdiveni biz nasıl taşıyacağız ya? Newt, kanks gel. Gel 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 gel. Gel sana ihtiyacım var, dur. Olay Allah. Şu bebek de çok salça oluyor.
Baba yapma.
Bir saniye bebeğim. Anlamaya çalışıyorum. Bu
Ben yapmadı. Şimdi akım geldi baba. Şimdi akımı bildim.
ne oluyor?
Akım geldi bana.
Hani Newt'i buraya koyacağız. Heh. Hareket ediyor mu? Newt sen niye çıktın ya?
Aa tatlı.
Oldu mu? Hareket ediyor. Nift nereye gittin? Ya şurada bir sabit dur da şu merdiveni hareket ettirelim ya. Nift kardeş.
Yapma artık.
Ya buraya mı döndü? Ha gitsin gitsin. Ben şimdi kapatacağım onu, dur. Nerede? Hı. Tam kara kedinin olduğu yere çıkıyor mu? Olmuyor. İn diyelim.
Şimdi aklıma geldi.
Bir saniye, bir saniye bebek. Ne?
Baba aklıma geldi benim.
Kara kedi nerede ya?
Üst katta görmüyor musun?
Az önce durduğu yer orası değil miydi? Ben ha şurada mı durdu? Ha tamam tamam. Şimdi oldu, bir saniye. Nift gel. Gel kanks gel. Ne evet? Nereye gittin?
Dur. Arkana dön.
Ya sen yine Allah seni arkamda ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Şimdi bak. Bunu buraya koyacağız.
Oy.
Ne oldu?
Not nerede?
Hareket etmedi.
O da kim?
Ha basmadık değil mi tuşuna? Dur. Ya.
Dur bir şey okuyor. Baba o bir şey okuyor. Baba bir şey okuyor, görmüyor musun?
Ya bu
Bir şey okuyor, görmüyor musun?
çok kanser bir durummuş ya. Yukarı giden bir yol bulacağız. Merdiveni oraya getirmemizin tek yolu da. Ya Nift sen nereye kaçıyorsun? Şurada bir sabit dur. Güç gerekli diyor.
Sabit dur.
Ya Allah Allah.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ama.
Ne?
Dur. Bir şey yapıyor. Baba bir şey yapıyor.
Ya bebek.
Bunu okuyor. Kitabı okuyor. Kitabı oku bakayım. Kitabı okar mısın?
Dur kızım dur.
O okusun kitabı.
Bir saniye aşkım. Dur. Durdurabilirsek hadi be dur.
Bım.
İnşallah doğru yerde durdurdum. Evet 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 orası.
Kara kedi miyav dedi. Baba.
Tırman. İşte bu.
Üzüldü bebek.
Bu ne ya?
Kadi. Kadi bas.
Dur kızım, kapının kodunu gireceğiz.
Bebek bir susar mısın? Ne oluyor bebek? Sütü mü istiyorsun?
Kapının kodunu nasıl gireceğiz? Allah olmadı, bir saniye. Evet, şimdi bu aşağıdaki simgelerle alakalı bir şey de.
Durdu.
Bunu nasıl yapacağız yani? Ne oldu be? Açıldı.
Evet.
Vallahi salladık bir şekilde bu ne?
Şimdi dinle.
Ses kaydı var.
February 27th, log 895. The cat. Well, she's a particularly curious creature. Whether she has motives or a master of sorts, I simply do not know. She appears intelligent and is quick to warn me of danger when it suits her.
Burası neresi ya?
İn aşağı.
I always like to see her face when I wake sharply from my dreams.
Başka bir oda mı? Dur bir etrafa da bir bakalım. Bunlar ne böyle ya?
<laughs> Komik.
I really hope she stays.
Bir şey var bu. Veba maskeleri ne falan benziyor.
Hey, hani benim böyle maske vardı, kuş maske. Fıtı fıtı bizim yutuyor.
Evet. Allah bebe. Ay bebeğe bak. Tuzağa mı düştük? Ne oldu?
Tuzağa düştük de.
İnanmıyorum.
Evet ya, yat. Kızgın.
Neyse bakalım arkadaşlar. Bundan sonrası diğer videolarda gelsin. Eğer beğendiyseniz
O da video var, o da video var. Sen abone olmayı.
<laughs> Aylin'in dediği gibi
Şu benim korkunç oynamadan onu unutmayın. Çöp bir indi arkadaş, tamam mı arkadaş?
<laughs> Okey. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.